CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamada Gezi eylemlerini hedef alarak kullandığı ifadelere tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu, sürtükler, eşkıyalar, teröristler, çürükler, fukaralar havada uçuşmuş. Kadınlara küfreden sana bir tavsiyem olacak. Ağzını kapalı tutup insan sanılman, açıp tüm şüpheleri ortadan kaldırmandan iyidir, notunu düştüğü paylaşımında Erdoğan'ın kendisine yönelttiği 10 soruya da yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, paylaşımının devamında saat 23.00'ü işaret ederek, danışmanlarını ve doktorlarını çağır, saat 23.00'te ben de sorularımı soracağım. A Haber'i de mutlaka ara, hazır ola geçsinler. Derin derin nefes al, bakalım yanıt verecek yüreğin var mı? Dedi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün partisinin meclisteki grup toplantısında kendisine yönelttiği 10 soruya yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Erdoğan, milletimize seslenmişsin. Sürtükler, eşkıyalar, teröristler, çürükler, fukaralar havada uçuşmuş. Kadınlara küfreden sana bir tavsiyem olacak. Ağzını kapalı tutup insan sanılman, açıp tüm şüpheleri ortadan kaldırmandan iyidir, ifadelerini kullandı.